Müsteşar Bey.
Gezmemen gereken yerlerde geziyorsun Barca.
Tayfun'la ne ilginiz var? Onu siz mi korudunuz mahkemede? At izi it izine ne çabuk karıştı böyle.
Senin hayatında bundan sonra Tayfun diye bir isim yok. Benim canımı sıkma.
Vallahi benim canım yeteri kadar yandı. Bundan sonra kimin canı sıkılmış, sıkılmamış benim pek umurumda değil.
Diklik yapma lan.
Ne döndüğünü anlatmadığınız sürece beni burada hapis tutun. Aksi takdirde salarsanız ben o herifin yine peşine düşerim.
Kişisel husumetim var, olmaz. Ayların emeğini çöpe attın zaten.
Herif polis katili. Neden çıkmasına müsaade ettiniz? Büyük bir yapılanmanın parçası olduğu için.
Neler biliyorsun anlat.
Önce siz sonra ben. Eğer söylediklerim işine yaramazsa operasyon bitene kadar beni burada tutun.
Üstünden önemli miktarda para akışı gerçekleştiriyorlardı. Yapılanmanın başını bulmak için onu dışarıda tutup izlememiz gerekiyordu.
İçeride beni kim etkisiz hale getirdi?
İstihbarattan bir arkadaş.
Tayfun'un yanına birini mi soktunuz?
Sokmuştuk. Senin sayende artık devre dışı kaldı. İçine ettin her şeyi. Şimdi senin yüzünden kim bilir kaç insan zarar görecek.
Beni bayıltıp o mu çıkarttı?
Seni iz bırakmadan taşımak için Tayfun'un izini kaybetti. Allah'tan teşkilatta senin gibi hıyar olmayan profesyoneller de var. Temizlediğin adamları da yok etti. Öyle çıktı. Eğer fark edilseydin, Tayfun'un tepesindekiler Tayfun'u devre dışı bırakırdı.
Şimdi benim yüzümden elinizde bir şey kalmadı.
Kınayak.
Tayfun'un taşıdığı paraların nereye götürüldüğünü biliyorum.
Nasıl?
Mekana girerken deşifre olma ihtimaline karşı zırhlı araca takip cihazı koydum.
Araç nerede söyle.
Beni de operasyona dahil edin.
Pazarlık mı yapıyorsun sen?
Üstümden görev talep ediyorum.
Reddedildi.
Tayfun'la işiniz bittikten sonra onu salacaksınız, bunu biliyorum.
Lan oğlum Tayfun kim? Bir maşa.
Onu almak için açığa mı çıkalım?
Çıkalım. Paralar ortalığa döküldüğüne göre el değiştirecektir. Tayfun paraları kime teslim edecek? İzin verin onları bulayım. Tayfun'u alayım.
Tayfun'u alacaksın. Gözümüzün içine baka baka gırtlağını sıkacaksın adamına.
Tayfun'u burada tutalım. Operasyon bitene kadar. Bittikten sonra da mahkemeye çıkartalım, neyse olsun. Kılına dokunmayacağım. Vallahi Müsteşar Bey, ister beni burada hapis tutun, isterseniz de görevden atın. Ama ben MKC'ye bunu yapanı bulurum.
Tayfun'u bulacaksın. Parayı kime teslim ediyorsa öğreneceksin. Müdahale etmeyeceksin. Biz destek göndereceğiz. Bana bak. Bu operasyon çökerse her koşulda senden bilirim. Yakarım sicilini. Bir daha AVM kapısında güvenlik işi bulamazsın.
Amirim, Tayfun'un mekanının arazisinden 3 tane ceset çıkarmışlar.
Ne? Kim? Barca mı?
Yok amirim, yani adli tıpçı İhsan en az 2 aylık olduklarını söylüyor.
Nerede peki bu Barca? Yok mu lan elimizde bir görüntü? Tayfun'un aracından, zırhlı araçtan.
Bilgi işlem sürekli bilgi geçiyor. Araçlar tünele giriyor ama çıkışlarında herhangi bir görüntü yok.
Ne demek herhangi bir görüntü yok? Buhar olup havaya mı uçtu bunlar ya? Barca Tayfun'un elinde. Ulan biz şikeciyi bulamıyoruz be. Nerede oğlum? Nerede lan? Komiseriniz nerede? Allah'ım ya. Oğlum, oğlum o benim. Oğlum. Söyleyeceğim. Amirlerime söyleyeceğim, beni bu görevden alsınlar. Ben yapamıyorum. Kafam çalışmıyor. Ne diyeceğim oğlum ben Feridun müdüre? Oğlum kayıp bulamıyoruz mu diyeceğim.
Meto, arabanın bagajını aç.
Komiserim.
Arabanın bagajını aç. Sabah bana gösterdiğin çantayı ver. Hadi.
Neredesin oğlum sen? Neredesin lan bunca zamandır? Ha? Adamdaki rahatlığa bak ya. Arabanın bagajı diyor, çanta diyor. Nedir lan benim bu çektiğim ya? MKC vurulur öldü mü? Barca Bey kaybolur gömüldü mü? Yeter lan artık.
İyiyim amirim, bir durum yok.
İyiyim amirim, bir durum yok. Neredesin oğlum kaç zamandır? Nasıl çıktın o şerefsizin oradan?
Ya kıvıramayacağımı anladığım zaman arkadan sıvıştım işte.
Kaç saattir neredesin peki?
Tayfun'un peşinde.
Ya bırak şimdi Tayfun'un peşindeymiş. Ne Tayfun'un peşindesin? Saçma sapan konuşma, neredeydin?
Sağda solda işte amirim.
Abi telefon nerede?
Aynen.
Babam aramıştır şimdi beni. Meraklandırmayayım onu daha fazla.
Tamam, defol git. Telefonunu açık tut.
Barca. 30 saniye.
Vaktim yok.
Neyin peşindesin?
Profilimden çıkmıyor mu?
Yapma. Hepimiz senin için çok endişelendik.
Bir durum yok.
Seni çok merak ettik. Sana bir şey oldu sandık. Yüksel amirin vurulmasından sonra MKC, şimdi de sen. Hepimizin sinirleri çok bozuldu.
İyi. Dinlenin işte.
Sen dinlenmeyeceksin ama. Bir planın var belli ki. Tayfun'u yakalayana kadar da eve gitmeyeceksin. Bunu ikimiz de biliyoruz.
Çantayı koydum abi.
Ağzını sıkı tut.
Tutamıyorum abi. Bu sefer izin ver, ben de geleyim seninle.
Kaybol Meto, kaybol.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.